Bugün ne yapıyoruz? Hmm, hardcore oynuyoruz. Bölüm üç. Ne yapacağız bu bölümde? Bu bölümde Nether'a gitmeyi planlıyoruz. Full zırh olduk. Elmas bulacağız. Nether biraz tehlikeli olabilir. Şimdi madene gideceğiz. Bu arada camlarımız pişiyor. Cam ne için dersiniz? Şuralara cam koyacağım. Şöyle. Buralara cam yapalım. Güzel gözüküyor. yirmi yedi tane camımız var. Camladık buraları. Buraya da camlayabilirim ama o zaman kötü gözükür. Ondan camlamıyorum. Biraz yanımıza tahta alalım. Ne olur ne olmaz. Bari kalkanımızı almayı kesinlikle unutmuyoruz. Kalkan çok önemli.
Yok amına.
Hmm, şöyle. Yanımıza ne olur ne olmaz. Çünkü biraz fazla bu sefer maden yapacağız. O da biraz da gerekir yani kazma falan. Dışarıda creeper'lar var.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Creeper manzaralı evimize hoş geldiniz. Kalkanımızı da alalım. En son bölümde ne yapmıştık? Evimizin çatısını bitirmiştik. Madene gitmiştik. Bir şey bulamamıştık. Altın bulmuştuk. Onun haricinde biraz odun kesmiştik. Bu bölümde ne yapacağız? Yine madene gideceğiz. Amacımız elmas. Neden? E, Nether'a gitmemiz lazım. Nether'dan Nether'a bulacağız ileriki bölümlerde. Şu an ne yapmamız lazım? on birinci şey kattayız şu an. Buradan lav sesi geliyor. Madenlere doğru gideceğiz artık yavaştan. Yemeğimiz var. Şöyle. Gördüğünüz gibi maden buldum. Çok dikkatli bir şekilde. Yanıma normalde kova almam lazım. Aa.
Wow.
Ya şimdi var ya. Tahmin edebiliyorum. Neyse. Bayağı sanki ezbereymiş gibi oldu ya. Sanki oraya ben koymuşum gibi. Ama koymadım. Zaten niye koyayım yani? Hardcore oynuyoruz.
Ama şansa elmas bulduk. Kaç tane? Bir tane <laughs> bulabilmişiz.
Nice.
Belki ar- arkasına falan vardır. Arkalarına bakalım aşağıya falan. Yok. Çünkü oluyor çoğunlukla böyle yerlerde. Bir tane bulabildik. Bakalım orası gidiyor mu? Bir yerlere gidiyor galiba. Hı, gidiyor. Ama yok, gitmiyormuş. Şuraya ışıklayalım da. Tamam. Belki buralarda elmas buluruz. Sanmıyorum ama. Demir bulduk. Al, alalım. Bir tane elmas kötü oldu. Ben daha çok bekliyordum. Bize şu an beş elmas lazım. Yok, dört elmas lazım daha. dört elmas sonra anca işimiz bitebiliyor. Kömür alalım, kıralım. Belki vardır. Bakalım. Korkmuyor da değilim şu an yani arkadaşlar. Vallahi tamam. Daha da risk atmayacağım. Buradan daha bir şey bulamayız. Bence. Ondan şöyle kapayalım şurayı. Nereye doğru kıralım şimdi dümdüz? Şöyle kıralım. Burası hoş gözükmedi. Böyle küreğimiz yok kendimizde. İşkence bunlar. Kırmak. Neyse ben videoyu hızlandırırım. Elmas bulduğum zaman görürsünüz zaten. Bir tane kürek mi yapsam? Neyse ben videoyu hızlandırıyorum. Elmas bulunca görüşürüz. Evet arka Evet arkadaşlar. Şu an maden buldum bir tane ama bilmiyorum, belki güzel bir şey vardır. Dikkatli olmamız lazım. Elmas olabilir buralarda. Böyle yerlerde oluyor. Katmanımız on bir. Şurayı kapayalım. Buraya ihtiyacım. Yanda iskeletin sesleri falan geliyor. Altın buldum. Aa, burası. Şurada bir yerde bir yer iskeletin spawner olabilir. Eğer varsa base'imizi oraya yapacağız. Altın bulduk. Buralarda video kesmeyi düşünüyorum çünkü güzel madenler var gibi gözüküyor burada. Hı. Bu kadar yaratık varsa burada kesin güzel maden vardır bence. Bakalım be yukarı falan yok. Hı. Bu bölüm bayağı şanslı başladık gibi. Şuraları kapayalım. İskeleton falan gelemiyor. Demirimiz, ya demir ileride belki lazım olur diye kırıyorum. Sistemlerde biliyorsunuz çok lazım oluyor. Funi falan. Ondan demirleri es geçmeyelim. Ee, Elmas yok burada. Ama biz kömürlerimizi kıralım. Şu an bayağı iyi bir maden burası. Creeper falan gelirse kesemez bizi. Kalkan yaptık. Ee, bakalım ne kadar altınımız var. yirmi iki. Ay pardon, beş altınımız, yirmi iki demirimiz var. Kömürleri kırmamız lazım. Yanında galiba yeni bir mağara var. Çünkü sesler geliyor. Spider sesleri. Siz duyuyor olabilirsiniz. Mineshaft olabilir. Bayağı geliyor bana yani. Video ne kadar geliyordur bilmem. Hı. Keşke ama kova falan alsam ya. Düşersem çok kötü olur. Düşersem video biter. Evet, tamam. Bakamıyorum. Belki o kesin orada elmas var ha. Böyle yerlerde oluyor. Yokmuş. <laughs> Şanssızlık. Burası yeni madene gidiyor. Kaybolmak da istemiyorum. Gerçi pusulayla buluruz yolumuzu da. Yine de. Hı. Taşımız falan yok. Toprağımız var. Toprakta kendimizi savunuruz. Bence şurada falan elmas vardır. Buralarda bir yerde. Şurada harbi varmış. Neyse ben bir şur şuradaki madenleri full alayım da. Şuraya da bakalım. Tam burada da olabilir belki. Belki. Elmas bulduk. İnşallah bir tane değildir. Bir taneyse aldığımızı değmez yani. Üç, dört tane ise çok güzel oldu. Tam yetiyor dört tane. Enç masası yapmak da önemli. Zaten seviyemizi görüyorsunuz. on altı seviyesi. Bayağı iyi. Hı, tamam. Burasında bir şey yok. Biraz taş kıralım. Şu demirleri de kıralım. Bayağı demire ihtiyacımız olacak ileriki bölümlerde. Zaten yaptığım sistemlerde göreceksiniz. İskeleton sistemi falan yapıyorum. Spawner bulursak tabii ki. Dediğim gibi. Burada elmas olabilir. Kömür var çünkü. Katmanımız on. Çok müsait bir ortam. Aşırı müsait hem de. Kazmam kırılacak. O yüzden iki tane daha yapmıştım. Buradan çıkmazsa elmas canımız sağ olsun. Kömürümüz olur.
Şöyle gidelim. Video da çok uzun olsun istemiyorum. Yani yirmi, on, yirmi dakikaya geçmesin. Örümcek vardı orada. Bana doğru geliyor olabilir. Bakın. Çok güzel yer değil mi? Bayağı güzel yer değil mi? Şuralara bir bakalım mı? Hmm. Tamam, burada bir şey yok. Orada o zombi niye gelmedi bana? Işıklandıralım buraları. Hayır.
Nice.
Yani elimizi dikkatli almam lazım. Bir, iki. iki mi? Bura... Evet. Etrafında oluyordu. Üç, dört. Bir tane daha. Aa, demir buldum. Kaç? Beş elmasımız oldu. Biraz daha madene bakıp sonra şey yapmayı düşünüyorum. Eve gitmeyi. Sonra enchant table falan yaparım. Obsidian kırarız. Nether'a bir achievement'ımızı bitirir. Sonra bitiririm bölümü. Hmm. Tamam. Çok fazla maden var ya. Kızıl taşlarını normalde almam bu kadar. Ama X P falan veriyor ya, ondan alıyorum. Hmm. Allah'ım. Evet, gördüğünüz gibi kalkan sayesinde yaşıyoruz. Neyse, ben buralardan uzaklaşıyorum. Riske sokmaya değmez. Elmasımızı bulduk biz zaten. Nereden geldik biz ha? Buradan geldik. İleride belki bakılır madene de şu an için imkanı yok yani. Ha, buradaki altınları almayı unutmuşum. Bu arada obsidyen yapmak kolay. Kova yapmamız lazım bir de. Furnace'ları da maden furnace yapmamız lazım da nasıl yapıldığını bilmiyorum ya. İnternetten baksam mı? Arkadaşlar buradan sonra video uzamasın diye hızlandırdım.
Two are getting rough, my mind just sounds like Shia LaBeouf. It says no, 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 just no, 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 no. And every time I see him with you, my heart sounds like Shia LaBeouf too. No, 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 no.
Şu an interneti kapalı. O zaman bir sonraki bölüm için ben bakarım buna. Şimdiki. Hop. Bunlar burada pişsin. Ben orada yukarı katı değil de aşağı katı mı yapsam? Yok. O, o, onu bir sonraki bölümde yapacağım. Bu bölümde olmaz. Birazcık taş alalım yani. Hop. Hop. Derimiz vardı ben, benim bildim. Aynen. Derimiz var. Sugar, sugar cane lazım bize. Kitapla yapılıyor ya. Obsidian lazım bize. Şimdi ne yapmaya gidiyorum? Etrafı biraz gezerirsem. Ana. Şaka yapıyorsun. Bu, bu var mıydı? Varsa yorumlara yazın yani, ben hiç görmedim. Ne acaba? İlk defa görüyorum. Ben de bu yeni sürümlerde çok oynamadığım için bilmiyorum onu. Hop. Hmm. Allah Allah. Hadi oradan. Ha, bu, bu kötü, bunu almayacağım. Opsileri alırım. Demirleri alsam alayım alayım. E, bedava opsi geldi arkadaşlar. Şans. Belki burada bir şey var. Bana lazım olan şeyi buldum arkadaşlar. Şu ileride. Keşife çıktık, inşallah kaybolmayız. Şu yukarısı hemen de. Aa, burada yarık varmış. Benim götürdüğüm maden o yarıya gidiyor olabilir. Neyse ben videoyu hızlandırayım. Sugar cane bulunca size söylerim.
Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are.
Evet arkadaşlar, buldum şeker kamışlarını. Şu an topluyorum. Çalışıyorum daha doğrusu. Hmm. Bundan hasar yemeden toplarsam ya. Şurada bir de slime buldum. O slime'ı öldürürsem iyi olacak. Şey lazım.
Kayboldu bir anda ama. Balçık lazım oluyor. Piston falan yaparken. Şimdi alayım, sonrası için de işime yarar. Şöyle. Bayağı da vuruyorsun oğlum sen. Bu küçüklerden mi çıkıyordu? Ha evet. Küçüklerden çıkıyormuş, haberiniz olsun. Orada bir tane daha slime var. Onu da kesin. Biraz da şu sugar cane buldum. Yolu kaybetmek de istemiyorum. Hop. Öldü bunlar. Has, öldük abi. Kaçabilirsem iyi. Tamam, kaçarım. Ben base'e gidince videoyu açarım. Ya hızlandıracağım işte.
Hating because you want, shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't.
Evet arkadaşlar, geldim eve. Şey nereden buldun derseniz on üç deri. Gelirken orada at kesin. dört tane falan. Bayağı deri çıkıyor içinden. iki üç tane falan. on altı deri yani kitaplı bayağı yaparız kitaplı. Bunları pişirmemiz lazım. Ağlayan obsidiyen hala ne anlamadım. Ben şimdi şunları koyayım da. Çiğ saman falan avlamıştım diyor zaten. Giderken. Her pişsin burada. Şunu koyalım. Pişirecektik. Pişirecek başka bir şey bulamadım. Kağıt. Hı. Kağıt yapalım. Yaptım sayılır. Nasıldı? Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Enchantment table hayırlı olsun. Bunun için sonra sürpriz nereye yapacağımı tahmin edebiliyorsunuzdur ama ben söylemek istemiyorum yine de. Kova yapalım. Ya bir yatak yapamadık ya. Her şeyi yaptık, yatak yapamadık. Golden apple yapalım bir tane. Şimdi bunu da yaptığımıza göre artık ne yapmamız lazım sadece. Bu arada enchant basalım. Elmas sonra buluruz. Hop. Hmm, verimlilik çöp ama bunlar ya. Sadece şimdilik şey yapsam mı ya? Ama şeker kamışlarını harcamak istemiyorum. Biriksin onlar. Lazım olacak sonra. Sabah olsa.
Şuraları şeker kamışı full yapsam güzel olur aslında. Hı. Sabah oluyor. Bunlar büyüsün. Kitaplık yapınca lazım oluyor. Şurayı düzleyelim. Mahvettim burayı çünkü. Bir önceki bölümde hatırlarsınız. Video da çok uzun olsun istemem. Şimdi bir sonraki bölümde çok yapacağım bir şey var. Ama bu bölüm için herhalde bu kadar mı diyelim? Yok. Daha var ama yapmaya da bilirim. Yapabilirim. Bence yapmıyorum. Bir sonraki videoyu bekleyelim. Şimdi ne yap? O zaman görüşürüz. Bir sonraki videoda bayağı şeyler yapacağız. Görüşürüz. Bay bay.